Herkese merhaba GAMER MERT takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Bugün yanımda Gamer Bilal kanalından Bilal var. Nasılsın Bilal?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Arkadaşlar bugün Clash of Clans'ın dördüncü bölümündeyiz ve bayağı geliştim. Bütün duvarlarımı dörde bastım ve beşe de basıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi e, bir de e, depoyu dokuza basıyorum. Altın deposuna. Arkadaşlar dokuz yüz elli üç kupayım. Klanımızı göstereyim. Bir dakika, yanlış gittim. Klanımızın birincisi Makaku bin üç yüz yetmiş dokuz kupayla birinci. üç taşıyıcı üç her zamanki bildiğiniz gibi Kadir. Bilal X X X Gamer Bilal yirmi bir abonesiyle. <laughs> Sonra Ömer Faruk sıfır dört geliyor. Hem daha Ömer Gamer Ömer kanalından tanıyoruz. Kasım otuz bir level. Çok cenabetsin. Ve yirmi altı Mert on altı abonesiyle. <laughs> Sonra daha demin Land of John S N diye bir tane adam katıldı. Benle aynı level ama kupası düşük. Sonra Samuray diye bir adam var. Bir ziyaret edelim lan. Ben bunu bakacağım. Ezik, çok ezik. Oğlum çok ezik lan. Hacım duvarlara bak Bilal. bir, iki yapmış. üç yapmış, dört yapmış, azıcık beş yapmış.
Biz de öyleydik.
Ama beş ile bir var.
Hmm.
Birinci seviye duvar abi. Birinci seviye duvarın canı üç yüzmüş. Yani balon tek atar. <laughs> Ya da dev. Del ve istek atalım şöyle. Gamerlar. Arkadaşlar istiyorsanız siz de abone olabilirsiniz. Şimdi şuradan ben adam çağırıyordum. Abi şöyle yapıyorlar. Bak. Orada zaten var. Evet arkadaşlar. O Bilal beşinci seviye barbar yönlerdi. Eyvallah koçum.
Sadece barbar mı geldi?
Bakayım başka ne gelmiş? Sadece evet barbar geldi.
Yok, okçu da var.
Aa. beşinci seviye duvarın canı arkadaşlar bin dört yüzmüş. Aa, beş tane de okçu varmış.
Hmm.
on tane. Bir de istiyorsan şey yapabilirim sana. Birinci seviye büyücülü, ikinci seviye okçu yönlerde. Sağ olasın. Land of Johnson Y L istiyor Bilal. Ne yapayım? Sen de oyundasın şu anda.
Dur.
Ne yapayım? Y L mi yapayım?
Aa, gittik.
Yapmayacağım.
Hayır.
Bağış yap, öyle olurdu.
Hayır, aynen bol bağış yaparsan yaz. Bol bağış yaparsan yeli olabilirsin yaz. İleride.
Bu bağış yaparsan İlave yele olabilir.
Yaparsan ileride yeli olabilirsin.
Çok kötü yazdım. Ama anlar o. Mesaj yerine oturmuştu. Gitmiştir. <laughs> Bilal, mücadele atalım mı?
Olabilir.
Bilal, mücadele atalım mı?
Ne? Tamam lan, sana okçu barbarla gireceğim hadi.
Tamam dedi. Aferin.
Saldırdım.
Allah. Arkadaşlar Bilal bana saldırıyor şu anda. Bilal evet, okçu barbarla giriyor ve kralı var.
Okçu barbarla girdim oğlum. Senin klan kalende.
Abi bir şey söyleyeceğim bak. Bu benim köy düzenim değil. Bir bakar mısın?
Aynen eski klan.
Onu nasıl düzelteceğiz?
Ben nereden bileyim?
Seni bilmen lazım. Abi alırsın o.
Sen
Barbarlar beş, okçular da beş yani alırsın. Almazsa kralı da bastı. Kralın öfkesiyle şimdi her şey öfkelendi.
O içeri girdi.
Abi yüzde yüz yendi. Abi bir dakika. Havan öldürecek okçuları öldüremedi.
Ne lan, hava öldü bile.
Ölmüş.
Ben de öldü gözük.
Ben de.
Şunlara bak. Ben ye- Aa yüzde doksan yedi.
Tamam oğlum. Aa, ilk kim gidecek? Aa, bomba patladı. Aa,
Yüzde yüz.
hayır. Hayır. Olamaz. Tamam oğlum. Arkadaşlar Bilal kaç?
Ben atıyorum, hadi sen bana saldır.
Tamam.
Birliğin var mı?
Var. Ama o kadar o kadar yok. Tamam saldırırsın. Arkadaşlar aha sana birisi saldırıyor. Ben saldırmadım. Ömer Faruk saldırıyor arkadaşlar. Gamer Ömer kanalı iki yüz okçu ve seviye var var.
Ömer. Sen de istersen git şu Landolf şeye saldır.
Aynen ben de ona saldırıyorum. Kardeş sen bittin kardeş. Land of bilmem bilmem neye saldırıyorum. Arkadaşlar basit bir şekilde alabilirim şimdi.
Ömer okçularla girdi bana. Klan kalemden bir şey çıkmıyor.
Oo, şey çıktı. Kötü bir başlangıç.
Sen, sen benim klan kalemi ne yapmıştın?
Bilmiyorum valla. Ve arkadaşlar o kadar önemsemedim bu savaşı. Çünkü zaten kupa kaybetmeyeceğim ve birliklerim zaten savaş birliği değildi, ganimet birliğiydi. Ya burada bir büyük hasar alamazsam yani. Zaten ganimet şeylerine girdim değil mi bile?
Hmm.
üç tane de balonla, yoksa dokuz tane balonum vardı.
İzleyeceğim.
Yani zaten bir yıldız aldık. Bir yıldız aldık da şey alamadık. Tamam abi aldık.
Aa bak şuradaki büyücüler alabilir derken büyücü gördüm.
Tamam klan kalesini de aldık.
yüzde altmış üç. Arkadaşlar benim normalde destem, yani destem demişim. Savaş stratejim. Dev, duvar kırıcı. Arkadan da okçular. Al. Ben de şeyler. Tamam. Daha eğitiliyor çünkü gördüğünüz gibi daha altı tane balon eğitiliyor. Şöyle bakalım. Bilal hala savaşıyor Ömer.
Hala mı?
Evet.
Yüzde kaç?
Bakıyorum. Ee, yüzde otuz sekiz.
Kaç tane okçusu kalmış?
sıfır.
Al, alabilir mi?
Alamadı. yüzde kırk birde kaldı. Alamadı.
Tabii alamayacak oğlum. Alacak mı?
yüzde kırk birde kaldı. iki yüz tane dördüncü seviye okçu ve e, kralıyla saldırdı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, arkadaşlar bugün Minecraft videosu gelecek. Gamer Bilal kanalına her zamanki gibi.
Hı.
E, iki kanal, üç kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gamer Ömer, Gamer Bilal ve benim kanalıma. Of, of arkadaşlar K S başlatacağız. Başlatamıyoruz. Bu kadar kişiyiz. Klanımızı bayağı.
Mert adam yüz bin veriyor. Saldırayım mı?
Yok lan.
Saldırmayacağım.
Sana yüz bin yakışmıyor. <laughs>
Aynen.
Bana yakışıyor. <laughs> Benim depo kapı. Abi ben saldırıyorum. Geçen sen de gördün. Klan kalesinden son seviye ejder çıktı.
Oo.
Görmedin mi? Göstereyim.
Ha, aynen aynen gördüm ben. Ben oğlum ben de oradaydım.
Göstereyim.
Ben göstermeye gerek.
Göstereyim.
Arkadaşları göster istiyorsan.
Saldırı günlüğü. Bulabilirsem tabii. Adama daldım. Şimdi kaybettim. Yüzde en az hasar. Acım bak kırk dokuzda kalmışım. Yüzde kırk dokuzda kaldım. Bir yıldız alamadım.
Sonsuz.
Onu göstereyim arkadaşlar. Yüzde kırk dokuzda kaldım. Adam ganimetini iyi aldım ama. Bak. Bilal yüzde kırk dokuzda kalıyorum. Bak dörtlüyüm şöyle.
Of nelerle girdim.
altı tane dev, dokuz balon, kırk beş tane okçu, yıldırım, bir de klan kalesi. E yani işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de bakalım bakalım. Hmm. Klan kalesinden domuzum vardı benim o zaman. Bilal bu. Aa bir dakika, bu değil, bu değil, bu değil. Özür dilerim arkadaşlar. Çünkü ezik bir köydü o. Üç tane benim domuzum vardı.
Bir ganimet bulamadım ya.
Aa Bilal bu. Ama tekrar yok. Allah kahretsin.
Bakın arkadaşlar, adamın köyü bu. Köyü buydu arkadaşlar. Bilal bu köye saldırmıştım. Bu köye saldırmıştım.
Kaç yıldız aldın ki?
Abi içinden son seviye ejderha çıktı. Üçüncü seviye klan kalesi var. Ve bu arkadaşa saldırırım. Arkadaş tam bir geri zekalı çünkü taş kutusunu kaldırmamış. Ve duvarı nereye koymuş Bilal? Duvarı en dibe koymuş. İşte arkadaşlar böyle. Abi adamın neredeyse her şey full ya. Oraya bir girebilsem var ya, yemin ediyorum. İşte. Ama dur bir dakika, ondan intikam alabilirim. O bana saldırmış mıydı? Ama alamam doğru. Çünkü ona ben saldırdım. Adam bana bir tane balonu... Aa, aa, tekrar olmuyor. Bilal bana saldırsın diyeceğim ya da çünkü o bana saldırmıştı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biraz söyleyeceğim bir şey var mı?
Benim kanalıma da abone olun.
Abone.